Evet arkadaşlar, hepinizden merhabalar. Bugün arkadaşlar bugün Car Parking'de karavanıma abone olanların ismini yazacağımı söylemiştim. O yüzden şimdi CPM 2'ye bir göz atalım arkadaşlar. Nasıl olmuş, neler olmuş bakalım arkadaşlar. Ne dedi? Bir şey dedi ama anlamadım. Bir dakika. Girecek herhalde şimdi. Bir şeyler yazıyor. Heh, giriyor. Tamamdır. Tamam. Giriyor arkadaşlar. CPM2 de harika ama gigabyte çok fazla arkadaşlar yani. Çok fazla yiyor. Evet. Arkadaşlar şimdi hangi arabayla gitsek acaba? Şöyle bir bakalım galerimize. 16 tane araba var. Evet, yanlış görmedim. Lada'mız var. Şöyle bir şeyimiz var. Evet. Bu güzel bence. Şuna bakın. Oo, bunda motor çizimimiz var. Bununla oynayalım. Karakterimiz de hazır. Hemen girelim. Evet, şimdi oyuna giriyoruz arkadaşlar. İnşallah girerse. Oyunumuza girdi. Araba otomatikmiş. Ama manuel debriyaja falan bassam etsem onu açsam vuruyor adam. Bir dakika abi, odada 20'de 20 kişiyiz. Harika bence. Bu ben miyim? Evet. Araba 199 HP. Evet yani. Basalım biraz. Motor çizmeyi de çok güzel arkadaşlar. Ne oldu? Girdim kesin. Abi araba bug'a girdi. Heh, kendine geliyor. Sinyalimizi verdik. Pazara gidelim. Ama yol sıkıntı yok. Neyse ben pazarda para var sanırım. Şimdi bakayım bir araba gidiyor.
Bakın bizim tip de bu arada yakıyor. Ara bir tip yaptım. Mekan oluşuyor. Çalıştır. Oba, bir bastım. Şurada da bir tane. Ne kızdı? Ne kızdı arkadaşlar? Ne bağırdı be? Helal olsun. Helal olsun diyenler like atsın. Var. Oo, yarış yapacağız. Hadi yapalım. Net kaybedeceğiz yani. Net kaybedeceğiz yani. Oo, hileli bunun araba oğlum. Nasıl kazanacağım ben? Kazanma ihtimalim sıfır. Abi. Araba uçuyor uçuyor. Ben çıkıyorum işte. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Hepinizden bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.